Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yaptığım bir freelance projeyi göstermek istiyorum. Bunu neden göstereceğim size? Şimdi kanaldaki bazı arkadaşlar, dışarıdan bana ulaşanlar, benden istedikleri şey şu: hocam işte biz Excel'i öğrenmekten çok iş hayatında ya da freelance'te nasıl projeler geliyor bize bunları göster. Hani biraz bu konuda fikrimiz olsun, neler yapabiliriz onu görmek istiyoruz diyorlar. Şimdi arkadaşlar hani yapabileceğimiz şeyler Excel ve VBA değil aslında, algoritma ile yapılacak şeyler. Düzgün bir algoritma kurduktan sonra Python'da da VBA'de de Java'da da aynı projeyi yapabilirsiniz. Mesela benimle irtibata geçen büyük bir müteahhitlik firması. Ne yapıyorlar? Onlar şantiye yaparken, daha doğrusu tünel kazıyorlar, öyle diyeyim size. Tünelin içine belli boylarda profiller yapıyorlar. Ve profilleri şantiyede sorumlu kişi diyor ki işte 4 tane 102,5. Bu arada rakamlar dediğim gibi hep rastgele. Bunlar bana gönderdikleri değil ama bu şekilde ben düzenledim. İşte bir tane 138, işte 32 tane 30'luk profil kesilmesi gerekiyor ve 10 metrelik profiller alacaklar. Bunu daha önceden ne yapıyorlarmış? Bunu daha önceden işte ustalar kesiyor, fireler oluyor. Bu da sıkıntı. Fireyi tam alsanız bile geri değerlendiremiyoruz hocam. Bize minimum fireyle çalışacak bir program yaz dediler. Ben de algoritmasını yazdım. Şimdi işte bunu göstereceğim size. Nasıl çalışıyor? Mesela buraya veriyi kopyalıyor. Burada adet ve boyu ben sarı ile kırmızı olarak belirledim. Aynılarını buraya sütun olarak giriyor. Ondan sonra arkadaşlar burada aldığımız mesela binlik profil alıyor. Hata payını, bıçak payını koyuyor. Burada da kaç tane önceki çalışmadan kalan bir çözüm var. Çalışması Solver'la çalışıyor. Deneye deneye brute force yöntemiyle çalışıyor. Tıklayalım. Bakın arkadaşlar, Solver'ı aktif ediyor. Bu normal Solver'ı açtıktan sonra sorduğu bir şey. Buna cancel da deseniz çalışmaya başlıyor. Bakın şu sol alt köşede denemelere başladı. İnanılmaz sayıda deneme yapıyor. Şimdi yavaş yavaş düşürecek. Mesela şu anda 224'ü düşürdü. Buldukça düşürecek. Bize sonra diyecek ki birinci kesim için şöyle bir şey yap, ikinci kesim için şu kadar bir şey yap diye bir raporlama yapacak. Arkadaşlar hani burada bahsetmek istediğim şey freelance projelerde aslında sizin ne kadar iyi yazılımcı olduğunuzdan çok, tabii ki de yazılımcı olmanız gerekiyor da, ne kadar iyi yazılımcı olduğunuzdan çok ne kadar iyi algoritma kurabilirsiniz ve karşı tarafın işini ne kadar iyi halledebilirsiniz. Aslında bu herhangi bir tool kullanarak Excel, Python, Java artık ne istiyorsanız ya da bunların kütüphanelerini kullanarak sorunu çözmenizle alakalı. Şimdi yavaş yavaş indirmeye devam ediyor. Bakalım şurayı da bir indirsin, tekrar göstereyim. Şu anda 217 kalmıştı. Bunu da birazdan indirecek. İndire indire sıfıra doğru gidecek arkadaşlar. Sıfır olduğunda zaten bizim bütün istediğimiz şu input DB'deki çözümleri yapacak.
Ben durduracağım. Bittiği zaman size tekrardan göstereceğim. Bu arada bakın ciddi bir şekilde tam durdururken düşürdü. 195'e düşürdü. Hatta şimdi 182'ye düşürdü. Tekrardan hatta düşürmeye devam ediyor. Bayağı çözümler buluyor. Minimum fire ile profilleri kesmeye devam ediyor. Hatta bayağı hızlandı. Ben durdurmayayım. Bakayım videomuz kayıtta değil mi? Aynen kayıtta. Bakın arkadaşlar hızlı bir şekilde çözüm bulmaya devam ediyor. Amacı deneyerek minimum fireyi oluşturacak şekilde hangi adımları nasıl keseceğini planlaması. Durdurayım arkadaşlar. Bittiğinde tekrardan devam ederiz. Bakın arkadaşlar, toplam bizim istediğimiz bu değerleri kesecek ve planlamasını yaptı, şu anda gösteriyor bize. 2 dakika 21 saniyede işlemi tamamladı. Bizim işte kaç tane toplamda gördüğünüz üzere 31 tane kalemimiz var. Değişik boylarda. Parametrelerimizi girdik. 24 tane binlik şey almamız gerekiyor. Toplam firede 843'müş. Çözümlerimizi burada gösteriyor. Burada da raporluyor. İşte birinci adımda bir tane binlik profilden iki tane 60'lık kes, bir tane 320 kes diye yapıyor. Burada hata payını da girersek ona göre hesaplıyor. Gelin hesaplayalım. Bakalım ne kadar yapmış. Buradaki, ups pardon. Buradaki uzunluklarla şu kadar kesim yap demiş. Bakın tam 1000. Gelin bunu deneyelim. Sum product diyorum. Sum product biliyorsunuz matris çarpımıdır. Bunları yap. Bakın 1000. Demek ki 0 fire ile bütün profilleri kesecek. Şimdi bunu vereceksiniz ustaya. Diyeceksiniz ki ilk gelen profilden 2 tane 60 kes, bir tane 320 kes kes kes, 0 fire 0 zararla kapat diyeceksiniz. Burada hani şeyi gösterdim. Başka göstereceğim bir şey var mı? Yok aslında. Minimum firemiz 843'müş. Onu da işte artık bir dahakine saklarsınız kesime diye düşünüyorum. Bu şekilde düzgün algoritma kurarak programlar yapabilirsiniz. Bana da gelen freelance işler bu yönde. Yani öyle çok basit satış stok işlerinden nazaran bunlar da çok daha fazla geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu arada kendimi de bir söyleyeyim. Böyle programlar yaptırmak isterseniz ya da böyle programların nasıl yapılacağını firmalarınızda öğrenmek istiyorsanız kurumsal eğitimler için benle WhatsApp numarası üzerinden şuraya yazacağım. İrtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.